Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli hazirun, Yüce Mevlam ibadetlerimizi, dualarımızı, yaptığımız bütün salih amelleri katında en güzel bir şekilde kabul eylesin. Rabbim bizleri razı olduğu zümre-i salihine ilhak eylesin. Yüce Mevlam şu an hastanelerde, evlerinde, acil odalarda hasta olarak yatıp şifa bekleyen tüm Müslüman kardeşlerime Şafi ismiyle şifalar ihsan eylesin. Rabbim kimin bir sıkıntısı, problemi varsa Yüce Mevla içinde bulunduğumuz şu mübarek ay hürmetine yardımını ihsan eylesin. Rabbim bilmediklerimizi öğrenmeyi, öğrendiklerimizle de genel manada yaptıklarımızı, öğrendiklerimizi hayatımıza tatbik edebilmeyi, öğrendiklerimizle amel edebilmeyi Yüce Mevlam her birimize nasip eylesin. Evet, kıymetli müminler, bir kardeşimiz eşler hangi durumda birbirine mirasçı olurlar diye sormuş. Ee, eşlerin birbirine mirasçı olabilmesi için öncelikle aralarında bir nikah bağının olması gerekiyor. Sahih bir nikah olduğunda taraflardan birisi vefat ettiğinde diğeri ona mirasçı olur. Bu kadın, erkek fark etmez. Nikah olduktan sonra düğünün olup olmaması da fark etmez. Bir örnek verelim. Mesela e, taraflar nişanlandılar. Akabinde de kendi aralarında bir resmi nikah veya diyelim ki dini nikah kıydılar. Yani sahih bir nikah varsa aralarında. Bu nedir? Tarafların Müslüman olması, velinin, velilerin izninin ve haberinin olması, icap ve kabul ve şahitlerin olmasıyla beraber nikah yerine gelmiştir. İşte bu durumda henüz izdivaç gerçekleşmeden, efendim, yani gerdek gecesi ger- gerçekleşmeden diyelim ki taraflardan bir tanesi vefat etmiş olsun, diğeri ona mirasçı olur.
Tamam mı? Ee, bununla ilgili bize e, fetva bölümüne e, tabii sorular gelebiliyor. Olabiliyor yani insanlık hali, kişi nikahlanıyor, akabinde düğün olmadan taraflardan bir tanesi vefat edebiliyor. Peki bu durumda diğeri ona nedir? Mirasçıdır. Çünkü o onun eşi olduğundan dolayıdır. Diğer bir sorumuz, eşime vasiyette bulunduğumda evlatlarım buna karşı çıkıyor. Hocam böyle bir hakları var mı diye sormuşlar. Vasiyet, vasiyet biliyorsunuz ölümden sonrası için geçerlidir. Ee, hocam işte ben vasiyet ettim. E, vasiyet ettim ölümden sonrası için geçerlidir. Ee, kişi kime vasiyet edebilir? Ee, birinci derecede akrabası değil. Mesela kişi kendi eşine vasiyette bulunamaz. Oğluna vasiyette bulunamaz. Kızına vasiyette bulunamaz. Babasına, annesine vasiyette bulunamaz. Yani vasiyetim olsun ki falan yerdeki tarla, falan yerdeki ev, falan yerdeki efendim şu gayrimenkulüm veya menkulüm neyse falan kızıma, falan oğluma olsun dese bile bu geçersizdir. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. La vasiyete livarithin. Varise vasiyet yoktur. Neden yoktur? Zaten varis kişi efendim onun yakını babasıdır, efendim eşidir, annesidir, vefat ettiği zaman zaten alacağından dolayı, yani miras alacağından dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu manada vasiyeti kabul etmiyor. Dolayısıyla la vasiyete li varisin, varise vasiyet yoktur. Peki diğer insanlara hani torunu olabilir, kardeşi olabilir, yabancı bir yine bir mümin kardeşi olabilir, akrabası olabilir, uzaktan akrabası olabilir. Onlara vasiyette bulunabilir mi? Vasiyette bulunabilir. Ama vasiyette de şuna dikkat edilir kardeşlerim. Ne kadar vasiyette bulunursa bulunsun, mal varlığının ancak üçte biri kadar geçerlidir. Örnek verelim. Adamın efendim beş tane dairesi var. Ölmeden önce şöyle söylemiş kızına, oğluna veya eşine. İşte ben ölürsem bu beş tane daireyi falan kişiye Verin dediği zaman bu beş dairenin sadece efendim o mal varlığının üçte biri için geçerlidir. Diğerleri hükümsüzdür. Buna da kardeşlerim dikkat edilmesi gerekiyor. Ama sorumuza gelirsek, eşime vasiyette bulunduğumda evlatlarım karşı çıktı, hakları var mıdır? Yani caiz olmaması yönünde hakları vardır. Kişi eşine, kızına, oğluna, babasına, annesine vasiyette bulunamaz. Bulunsa bile keellem yekündür, geçersizdir. Bir kardeşimiz şöyle sormuşlar, uzun bir soru. Her kim Şaban'ın ilk gecesinde birinci rekatlarında bir Fatiha, beş İhlas okumak suretiyle, yani ikinci rekatta dilediğini e, okuyup Fatiha'dan sonra on iki rekat kılarsa, iki rekatta bir selam ile diyor, Allah-u Teala ona iki bin şehit sevabı verir. Kendisine on iki senelik ibadet sevabı yazılır. Anasının onu doğurduğu gündeki gibi hatalarından sıyrılır ve seksen güne kadar üzerinde hiçbir hata yazılmaz. Kıymetli hocam, bu hadis sahih mi? Efendim açıklık getirirseniz sevinirim diye kardeşimiz böyle bir soru yöneltmişler. Kardeşlerim, işte on iki senelik ibadete tekabül edecek. Ee, bu genelde Şaban ayında, Recep ayında veya bazı özel gecelerde bizler duyuyoruz. Belki siz de duyuyorsunuz. İşte sanal alemde değil mi? Ee, efendim mesaj olarak kişilere yayılıyor. Şu kadar rekatlık bir namaz, karşımda şu ecir, şu mükafat verilecek gibilerinden. Bunları biz de zaman zaman duyuyoruz. Hatta bu sorular da bize geliyor. İşte şimdiki soruda olduğu gibi, hocam böyle bir efendim e, hadis-i şerif var mı diye. Bakın on iki rekat kılarsa diyor, e, on iki bin şehit sevabı verilip on iki senelik de ibadet sevabı kazanır diyor. Duydunuz mu böyle bir hadis-i şerif?
Evet.
Şimdi baktım ben şöyle, acaba nerede geçiyor diye. Bu Nüzhetül Mecalis kitabı var. Ee, Safuri'nin bir kitabı var. Orada sahih hadisler olmakla beraber kitapta zayıf hadisler de var ama bunun yanında mevzu hadisler de var. Bakıyorsunuz senedinde ciddi manada bir sıkıntı var. E, fakat orada ki bu, yani bu, buna baktığımız zaman e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemediği, senedinde ciddi sıkıntı olan, hatta mevzu hadisler içerisinde yer almış bir hadis-i şerif olduğunu görüyoruz kardeşlerim.
İmam-ı Suyuti de bu ve buna benzer konularla ilgili şunu söylüyor. Hatta özellikle bu kitapla ilgili bu eserin okunmasının da doğru olmadığını söylüyor. Ee, kardeşlerim, yani amel edeceğimiz hadis-i şerifin sahih kaynaklarda yer, yer alması lazım. İşte maalesef sanal alemde özellikle cuma günleri, özel gecelerde, efendim dini gün ve gecelerde veya Şaban ayı, Recep ayında bizlere de değil mi? Belki sizlere de geliyor. Şu kadar namaz, bu kadar efendim şu sureler okunacak, bu sureler okunacak. Bakıyoruz sahih kaynaklarda bunları hiç bulamıyoruz. Sahih kaynaklar dediğimiz Kur'an, sünnet değil mi? Özellikle Kütüb-i Sitte, Kütüb-i Tis'a dediğimiz Buhari, Müslim değil mi? Ebu Davud, Nesai, Tirmizi, İbn-i Mace. Bakıyoruz Ahmet bin Hanbel'in müsnedine. Bunlarla ilgili bir tane rivayete rastlamıyoruz. Kim çıkarıyor, niye çıkarıyor, amaçlar nedir? Onu da bilmiş değiliz. Dolayısıyla Şaban ayında biraz önce söylediğim ben hadis-i şerifi sahih kaynaklarda bulamadım. Ama bulan kardeşimiz varsa bize de efendim gönderirlerse biz de bu konuda müstefid olabiliriz. Demek ki sahih kaynaklarda böyle bir şeye rastlanmıyor. Ama bu şu demek değil. Hocam özel gün ve gecelerde işte inşallah Şaban ayının değil mi? on beşinci gecesi hangi geceyi ihya edeceğiz? Berat Kandili. Yani Berat Kandili ile ilgili e, o gecede kişi dilediği kadar nafile namaz kılabilir mi? Kılabilir. Var mı bir sınırlama? Yok. Hatta ben işte hocam şu on iki rekat var mı yok mu diyen kardeşlerimize şunu söylüyorum. E, gece namazı kılın. Niye gece namazı kılmıyorsunuz siz o gece? Gece namazı Kur'an-ı Kerim'de var mı? Var. Sünnette var mı? Var. Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulaması, sahabenin uygulaması var mı? Var. O zaman gece namazı kılalım. Adı gece namazı olsun. İşte birinci rekata Fatiha okunacak. Arkasına beş kere İhlas okunacak. Okunursa on iki bin şehit kazan, sevabı kazanılacak. on iki senelik efendim şöyle şöyle ibadetler sevabı yazılacak. Bakın sayı olmayan şeyle amel edeceğimize o gece yani özel gecelerde kaza namazı kılabiliriz. Nafile namaz kılabiliriz. Bunun herhangi bir sayısı sınırı var mı? Hayır, sınırı yok. Özellikle kaza namazını tavsiye ediyoruz. Öyle veya böyle hepimizin borcu vardır, öyle değil mi kaza namazı olarak?
Dolayısıyla kardeşlerim, sahih kaynaklarda ben bunu bulamadım. İşte otuz rekatlık bir namaz varmış, yüz rekatlık bir namaz varmış, yüz rekatlık namaz kılan bir kimse şu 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 sevaplara nail olacakmış. Ben sahih kaynaklarda rastlayamadım. Dolayısıyla e, böyle bir hadis bulamadım. Bunu aktarmak istiyorum. Bir kardeşimiz de şöyle sormuşlar. Seferde cem edilerek kılınan namaz tekrar kılınabilir mi? Cuma günü cem edilebilir mi? Muhterem hazirun, cem, namazların cemi malumunuz iki e, vakitte kılınan namazı bir vakit içerisinde birleştirmeyi ve kılmayı ifade eder. Mesela öğle vakti içerisinde öğle namazını akabinde ikindi namazını birleştirerek kılmak, yine akşam ve yatsı namazını yatsı namazı içerisinde değil mi, cemi tehir ile kılmayı ifade eder. Bu Hanefi mezhebindeki diğer mezheplerde mevcut olan ama Hanefi mezhebinde sadece e, nerede? Hac'da değil mi? Biri Arafat'ta, diğeri de nedir? Müzdelife'dedir. Genel manada Hanefi mezhebi cemi kabul etmez. Ama diğer mezheplere baktığımız zaman cemin efendim olabileceğine rastlıyoruz. Peki hocam, bir kimse diyelim ki ciddi bir zaruret oldu. Namazlarını cem ederek kıldı. Diyelim ki seferdesiniz. İşte öğle namazı içerisinde hem öğleyi hem ikindiyi kıldınız. Hocam tekrar bu namazı vakit var. Yani o gün tekrar bunu iade etsem olur mu? Hayır, iade etmeye artık gerek yoktur. Cem ederek namaz kılınmıştır. Ee, burada e, şunu da e, eklemek gerekiyor. Hanefi mezhebi malumunuz birisi Arafat'ta, diğeri Müzdelife'de olmak üzere iki yerde ceme cevaz veriyor. Ama önemli mazeretler bulunduğu zaman, nedir önemli mazeretler? İşte e, bir kimse diyelim ki önemli bir sınava girecek. Sınav saatiyle o namaz vakti çakışıyorsa kardeşimiz diğer mezhebi taklit ederek diyelim ki ikindiyi öğle içerisine cemi takdim ile kılabilir. Veya ne, nedir? Mesela e, bir doktor düşünelim. Ciddi bir ameliyata girecek ve bu ameliyatta gerçekten uzayacak. İşte doktor, tabip kardeşimiz ne yapabilir? İki vakitte kılınan namazı, diyelim öğle ikindi namazını ne yapar?
Bir vakitte toplar birleştirilerek cem edebilir mi? Cem edebilir kardeşlerim. İşte burada ciddi bir zaruret var. Zarurete binaen cemi tehir veya cemi takdim yapılabilir mi? Yapılabilir. Diğer mezheplere de taklit e, yoluyla yapılabilir diyoruz. Ama Hanefi mezhebi, bir daha tekrar edersek, hacda Arafat ve Müzdelife dışında ciddi bir zaruret yoksa cemin olmayacağını söyler. Bunu tekrar etmek isterim.
Ben
Yine bir kardeşimiz efendim.
yol üzerinde hani seyahatte cem mi tarihi yoksa e, seyahat arabasında mı namaz kılmak mı? Şeyde.
Evet, Hanefi mezhebine göre bir kimse araç içerisinde namaz kılabilir ama bununla ilgili yasaklama yok. Fakat şunu tavsiye ediyorum. Ee, araba içinde namaz kılmaktan daha ziyade cem yapılması daha güzeldir. Çünkü diğer mezheplerde de cem vardır. Hani otobüstür veya ne bileyim bir toplu taşımadır. Belki tam kılma imkanınız yoktur. O zaman duruma göre, yani yolculuğa çıkmadan önce eğer otobüs veya e, sefer yapacağınız o araç durma imkanı yoksa, hani hocam ben aracın içerisinde, topluluk içerisinde mi kılayım oturarak vesaire, yoksa cem mi edeyim? Kardeşimiz rahat bir şekilde cem eder. Yani namazları birleştirerek namazını kılar, sonra yolculuğuna devam eder. Ama bugün kardeşlerim, yani siz ülkemiz içerisinde e, nereye giderseniz gidin, zaten e, namazları her halükarda rahat bir şekilde, değil mi? İstasyonlarda, mola verilen yerlerde rahat bir şekilde kılabilirsiniz. Değil mi? Buradan diyelim İstanbul yolculuğumuz oldu. Edirne'ye gittiniz, Kars'a gittiniz. Yani otobüs buradan başlayıp Kars'ta mı noktayı koyuyor? Hayır. Belki gidene kadar sekiz on yerde mola veriyor ki zaten rahat bir şekilde kılabilirsiniz. E kişi şahsi kendi arabasıyla gittiği zaman öyle problem zaten olmaz. Seferi olduğu için dört rekatta bir farz namaz iki rekat kılınacaktır. Bir istasyona çeker, bir mescide çeker, iki rekat namazı kılar, yoluna devam eder ki zaten bugün için mazeretler öldü, başınız sağ olsun diyoruz. Değil mi? Yani işimiz daha kolaydır. Ama öyle bir mazeretler olur ki, hani biraz önce örnek verdiğim gibi, doktor önemli bir ameliyata girecektir. Namazı kılmadığı zaman namazı kazaya kalacaktır. O zaman namazı kazaya mı kalsın, cem mi etsin? El cevap namazı cem etsin. Veya dediğim gibi çok önemli bir toplantıya gireceksiniz. Bu uluslararası olabilir. Veya önemli bir imtihana gireceksiniz. O imtihana girdiğiniz zaman namaz yüzde yüz kaçacak, kazaya kalacak. O zaman kazaya mı kalsın, cem mi edilsin? El cevap namazın cem edilmesi daha güzeldir diyoruz.
Bir kardeşimiz de şöyle sormuşlar. Bununla bitirelim inşallah. Namazda ne yapacağımı çok düşünürsem sehiv secdesi gerekir mi? Değil mi? Bazen olabiliyor. Peki sehiv secdesi nedir? Ee, namazda yanılma, değil mi? Unutma veya dalgınlık gibi durumlar yüzünden namazın sonunda yapılan bir secdeye ne diyoruz? Sehiv secdesi diyoruz. Sehiv secdesi ne zaman gerekir? İşte namazın vaciplerini terk ettiğimizde, tabii kadaen yani sehven terk edildiğinde veya namazın vaciplerini tehir ettiğimizde veya namazın içindeki farzları tehirden dolayı ne gerekiyor? Sehiv secdesi gerekiyor. Mesela bir örnek verirsek daha iyi anlaşılacaktır. Bir kimse diyelim ki namaz içinde Fatiha'yı okudu. Fatiha bitti. Bittikten sonra hemen bir sure-i celileye başlaması gerekiyor değil mi? Bir damlı sure veya Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir ayeti okuması gerekirken ne okuyacağım derken orada bir müddet beklediğini düşünelim. Hocam bu beklemenin ölçüsü var mı? Yani sehiv secdesi gerektirecek ölçüsü nedir? Namazın bir rüknünü eda edecek kadar bir bekleme olursa o zaman nedir? Namazın akabine sehiv secdesi yapması gerekiyor. Örne- örneğin işte Fatiha suresini okudu. Acaba şu sureyi mi okusam, bu sureyi mi okusam, okusam derken orada bir müddet bekleme oldu. Hocam bunun süresi ne, ne kadardır? Bir rükün eda edecek kadar, bir ayet efendim okuyacak kadar bir bekleme olursa, bir düşünme olursa, bir fasıla olursa onun ölçüsünde alimler şöyle koymuş. Diyelim ki bir ruku eda edecek kadar veya bir secdeyi eda edecek kadar bir bekleme olursa, peki farz olan bir ruku Subhane Rabbiyel Azim değil mi? Dediği zaman bir ruku veya Subhane Rabbiyel Ala dediğimizde bir secde yapmış oluyoruz. Bakın demek ki ölçüsü Subhane Rabbiyel Azim diyecek kadar veya üç defa diyenler var veya bir ayeti kerime okuyacak kadar bir fasıla, bir düşünme, bir ara verme söz konusu olursa, değil mi? Tehirden dolayı, vacibi tehir ettiğinden dolayı, geciktirdiğinden dolayı ne gerekiyor? Namazın sonunda efendim sehiv secdesi gerekir diyoruz. Bir kardeşimiz ısrarla e, bir soruyu e, birkaç defa yazmış. Hocam bunu cevaplarsanız sevinirim diye bir mesaj geldi. Onu da cevaplayalım. İnşallah hitamı mis olsun.
İki evim var, hocam zekat gerekir mi diye sormuş. Allah daha çok versin. Rabbim evi olmayanlara da ev almayı, eve kavuşmayı nasip eylesin diye onlara da dua ediyoruz. Kardeşlerim, iki evi olan kardeşimiz eğer iki evini elinde bulundurma sebebi ticari amaçla ise, hocam iki evim var, ben bunları alıyorum, satıyorum, yerine tekrar ev alıyorum, ama bir ev, ama iki ev, böyle müşteri bulduğum zaman satıyorum, alıyorum şeklinde veya değerlenmesi amacıyla, değil mi? Paranın değerlenmesi amacıyla, yani ticaret amacıyla eğer elinde bulunduruyorsa, yani tatlı bir müşteri, iyi bir müşteri geldiği zaman hocam satabilirim, ben elimde bu amaçla bulunduruyorum derse, o zaman iki evin mülkiyeti üzerinden, raiç bedeli, emsal değeri üzerinden ne zaman zekat verecekse yüzde iki buçuk olarak zekat vermesi gerekiyor. Yani kırkta birdir. Hayır hocam iki ev var ama bir tanesine kendim oturuyorum. Diğerini de e, alıp satıyorum hocam, paramı öyle çalıştırıyorum derse oturduğu evin zekatı yoktur. Çünkü o havaici asliyedendir. Asli olan, ihtiyacı olan evdir. Kendi meskenidir. Onun zekatı olmaz. Ama diğer evini alıp sattığı için e, ticarete girer. Bu kardeşimiz her yıl bunun yüzde iki buçuk zekatını vermesi gerekir. Ben şöyle bir soru daha ilave edeyim. Hocam ikinci evi ben ticari amacıyla elimde bulundurmuyorum. Ee, şimdilik kiraya verdim. Ancak kira geliri var bana. Hocam bu kira gelirinden dolayı zekat olur mu diye sorsa ne cevap veririz? O zaman kardeşlerim, kira geliri nisap miktarına ulaşıyorsa veya diğer ticari malları, paraları, altınları veya elindeki mevcut olan hangi ne sermayesi varsa kira gelirinde ona dahil eder, elindeki mevcut olan malı, serveti totalda nisap miktarına ulaşıyorsa kardeşimiz o zaman bunun yüzde iki buçuk olarak zekatını vermesi gerekiyor. Burası anlaşıldı inşallah. Demek ki adamın bir yerden on bin T L kirası var. Adamın maaşı var. Diğer yerden öyle veya böyle ticaret de yapıyor. Bunların hepsini topladığımız zaman nisap miktarına ulaşmış.
ve üzerinden de bir yıl geçmiş ise o zaman kardeşimiz ne yapacak? Her yıl nisap miktarı malı üzerinden yüzde iki buçuk yani kırkta bir zekatını verdiği zaman o sorumluluktan kurtulmuş olur diyoruz. Rabbim bilmediklerimizi öğrenmeyi, öğrendiklerimizle gerçek manada amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Geceniz mübarek olsun. Rabbim dualarınızı katında en güzel bir şekilde kabul eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Tüm şehitlerimizin ve geçmişlerimizin ruhu şerifleri için Lillahi Teala'l Fatiha.